Gözükmüyor. Bizim bir tane fotoğrafımız var alt katta. İki sınıfta üçümüz. Böyle ben süt içiyorum. Ela dondurma yiyor gökkuşağı olandan. Sen bir şeyler yapıyorsun böyle saçma sapan.
Ha, ne zaman?
Tam bu, tam olarak bu açıdan çekilmiş bir fotoğraf.
Göstersene.
Azıcık öne eğil. Vlog.
Vlog çekiyorsun mu şu an?
Okul günlükleri. Kimse yok sınıfta.
İngilizce biriyle konuşsam gelir mi? Ama ben onun dersine çok katılıyorum.
Altı kişi var. Hayır değil.
İngilizceye çok katılıyorum.
Reyyan sıfır küsuratla takdiri kaçırıyor.
sıfır virgül sekizde.
Takdiri kaçırdı.
Ben de devamsızlıkla <laughs> takdiri kaçırıyorum.
<laughs> Ben de devamsızlıkla kaçırıyorum. Bizim kaderimiz.
Ama gelebilirdi çünkü rapor verdim daha geçirmemiş.
On güne çıkmıştı.
Şuna bak ya.
Yani on beş ben bakmak.
Ben iyice yaşlıyım. Benim yağmur yağdığında dizlerim ağrıyor biliyor musunuz? Romatizma var. Teyze çok pis ya.
Teyze. Çok önemli bir şey söyleyecek. Çok önemli bir şey söyleyecek. Çok önemli bir şey söyleyecek. Ne söyleyeceğimi bilemedim.
Pislik.
Çok önemli bir şey söyleyecektim ama gerçekten. Gerçek anlamda önemli bir şeydi.
Parıltını çekelim.
Oha Yaren.
Sün oh şöyle tut.
Beş kişi oldu.
Kim bunlar lan? O ben ortada dansözüm herhalde. <laughs>
Hmm.
Eyle. Kim havalı havada uçuyoruz kanka.
Şu an tam bir hayal körlüğü yaşıyorum.
Bunları koyacağım.
YouTube'a herkese açık.
Evet.
Selam YouTube.
Selam canım, Instagram'ını bulamadım.
Aha, birisi benim yorumuma öyle yazmış.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu ne kanka?
Kalp, kalp, kalp yap.
Bu ne kanka?
Elinden kalp yap.
Evet.
Ormancı. Ahar mı sırtımdaki? Evet. Hı, uzaktan çekince hoş oldu.
Çok mu hoş oldu?
Çok hoş oldu.
Diyorsan önemli.
Hayır, O B P yapmayalım. Sınav sonuçlarımı giriyordum. <laughs> Mimik bende, ses sende.
Ne bu? Ne bu? Sen aramışsın.
Hadi mimik bende, ses sende oynayalım. Gel. Şimdi mimik bende, ses sende oynuyoruz Ela. Hazır mısın? Ay saçım niye kabarmış? Dokunmayalım çünkü gidecek telefon. Hadi. Taş kağıt makas kim mimik yapıyor?
Ben mimik yapmak istemiyorum.
Sen yapıyorsun.
Gerçekten mi?
Evet. Hadi.
Nasıl mimik yapacağım?
Bir tane mimik yap, ben de sesini çıkaracağım. Hadi kameraya doğru.
Nasıl mimik yapacağımı bilmiyorum.
Hadi ya, yap bir şey, çığlık falan at. Ela hadi.
Düşünüyorum Yaren.
Hadi hızlı. Sesimizi göstereyim sen şunu sırada.
Ağlayacağım.
Düştü. Aşkım atlama elime ama, tamam mı? Elime atlama.
Ay, ay korktum. seksen iki buçuk.
Hadi. Ya şu saç ne?
Matematik, coğrafya.
<gasps>
Bu bebek saç. Var.
Neydi, neydi, neydi?
Coğrafya. Ay. Yapayım yapayım. Sen bana ver. Ben yapacağım.
Şimdi ben görünmeyeceğim, sana sesini yapacağım.
yetmiş, yetmiş beş deyince yetmiş, yetmiş.
Tekrar yapacak.
Ağzımı tekrar mı yapacağım? Kaç deyince?
Üç, iki, bir.
Aa! Mal mısın? Bok gibi oldu ya. <laughs>
Rom rom.
Bahar gir, Bahar gir.
Aa Bahar.
Aa, Bahar.
Aa Bahar. Bahar. Kameralarımızı. Bahar sen mi yakın çekmek istemez?
Ananın amı.
Ay bu çok tatlı bir şey, çok oyuncu.
Bahar, Bahar YouTube'a merhaba de. E, beğenip abone olmayı unutmayın de. Abone olun, beğenin de. Yok, beğenip abone olmayı unutmayın.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar de.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Giymişsin hayret.
Evet ben. Evet bakın.
Ya of, ben bilmiyorum. Beğenip abone oldun mu? Beğenip abone oldun mu? Beğenip abone oldun mu? Teşekkür ederim.
Kaç kat ürün kullandın?
Ee, sabah yaptım. Bayağı bir sprey var.
Çok güzel oldu.
Beğenip abone oldun mu?
Oluyor.
Ee, merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Bahar.
Ben geldim.
Siktir et kanka, git ağla kanka.
Bakmadım. Ya baktım da hatırlamıyorum.
Ee, evet, Yaren'leyiz, Ela'yleyiz.
Çekme.
Ee, doksan beş.
Çekme. Neydi? Metan mı? Efekan annenleyiz.
Metan hangileyiz? Takdir alabiliyorum İngilizce'de sözüme yüz girerse. İnşallah girer. Kedi. Kedi. Eh. Kedi. Ne kadar oynar. Tam durma ya. Şu an İngilizcesinin ayaklarına kapanacağım. O kadar, o durumdayım yani. Baksana salak.
Bunlar ben yokum dışarıda.
Ay, çıkabiliriz bence.
Ne yapacağız ki çıkıp? Ne yapacağız?
Saçlarım lüle lüle oldu.
Duvara zıplayacak bak şimdi. Aptal bu ya.
Şampiyona şeker.
Aşklara kanmak, aşk demek, emek demek. Ah olmaz.
Orası Ömer gelmiyor.
Selim'i aradım bu arada. Selim'in telefonu kapalıydı.
Benim uyuyordur yüksek ihtimalle. Ama Ömer uyanık.
Olabilir. Ömer uyanık, evet.
Ömer her gün yedide uyanıyor.
Sabah sekizde neden mesaj
Ömer her gün yedide uyanıyor. Sabah yedide bu geliyorum. Ömer Kaan Demirci size bir reels videosu gönderdi.
Sen bize Reels atmıyorsun Bahar.
Atıyorum da dün attım ya.
Şaka şaka.
Sanat yaşanmışlıklar.
<laughs> Ben sana, benim sana attığım, ya bir sus.
Ben sana gidişler Seks, kalça, aynı money money.
Benim sana attığım Reels'ların konusu ne oluyor genelde?
Doğurmak, bebek, çocuk. Ee... Biz doğuracağız.
Doğru bir tanesini bana ver. Ben değil siz.
Burnuma ne olmuş? Sen yapıyorsun.
Ben korkarım.
Ay ben zaten her gün doğurdum. Çok rahatım.
Ben
Her istemeyin, doğurmayacağım.
Sen stop.
Bunlar ne?
Yaren please stop.
Oha! Reyhan, Yaren bir kapı yaptık habersiz bir şekilde.
Evet, pantolon da.
Tek fark ayakkabı.
Evet, mor çok güzel.
Ben bot giydim.
Çiçeği burnunda gelinimiz. <laughs> Oturuşa bak, geline bak. Bahar söyle.
Var mı yer? Söylesene sevgilim.
Verdiğimiz <laughs> Abone olacak mısın? Abone olacak mısın?
Ben aboneyim.
Ben abone değilim bu arada.
Ben de değilim henüz. Abone olayım ya.
Abone olun.
Yok olmayın. Olacağız.
Yaren abone olup beğeneceğiz Yaren.
Yaren bak, Yaren bak ağaç kapandı. Ağaç kapandı.
Dur na, nasıldı ya? Dur yap.
Ağaç var beyaz. Hayır, öyle bir şey kuş var yani.
<laughs> Abone olup beğeneceğiz Yaren. Hadi üç, iki, bir. Abone olup beğen. Abone ol.
Rakasa.
Beğen.
Ben saçmaya başlıyorum. Evet hadi ya, rakasa. Tuvalete gidelim mi? Ben giderim.
Olur hadi. Vlogla beraber.
Ay ay.
Ama ben senin kameramanınız olayım. Abone ol.
Duruyorsun orada. Ne güzel duruyorsun.
Ben size kameraman yapayım bence.
Eren bence
Ya.
Kahküllerimi.
Ya
En son bana dedi ki ben bir daha asla
Evet, yemin falan ettim.
videosu falan da vardı da buluruz yani söylesem.
Kanka böyle erkek çocuğuna benzedi. Ama zaten böyle erkek çocuğuna benzemen normal yani. Kötü anlamda demedim.
Durun.
<coughs> Ayakkabı ne kadar pislenmiş.
Yani al telefonu.
Hadi koşalım.
Al telefonu dostum. Ben bebeğin...
Aa.
E, ben bebeğin hayır hayır. Olmayacağım.
Telefonu şöyle tuttum.
Yaren. Bakın. Arkadaşlar niye
Bize mi dedi? Hayır.
Bize de derdi ama.
<laughs> Celal Hoca.
Ha? Celal Hoca. Yakalanmamak için koşunca kızlar. Şuradan girsek onu görmüş müyüz? Arkadan Kanka dur.
Arkadan çıkar.
Aa! Aa! Düştü. Hepsi şov.
Şovmeniz be. İşimiz bu be. Ay. Uzatma.
Ne yaptın? Sana göstereceğim şimdi. Bana göstereceğim.
Ay çok oldu.
Çok
Zil çalacak şimdi. Bir dakika var. İngilizce konuşsam mı?
Ne?
Bizim okul mu burası?
Okul bura.
Evet.
Flamor Enes.
Evet, Flamor Enes.
Flamor Enes. Göster, gösterme.
Çekeyim seni. Kedi orada da var. Bak girişte bu kedi var. Çok yoruldum ya. Şu an gözümün yarısı dışarıda. Biliyor musun? Bak.
Olsun, olur öyle bazen.
Şimdi çok işim var. O kadar susmuş.
Bu şarkı mıydı? Kalemi versene. Bir şey daha versene. Yakın çekim alacağım, tamam mı? Yakın çekim mi? Evet, bizi yakın çekim.
Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme. Ellerinizi havada görebilir miyim?
Ya bekle dedi ya. Düşüyormuş kanka. Çok komik olmaz mı? E, kamera istedi.
Ne?
Kamera istedi.
Ha, ver seni de çekeyim. Sen de kalk.
Beni çekme.
Sen de kalk.
Çok kokuyor ya. Lan nereye kayıyor?
Aç koynunu gece düşüncem derler.
Kantin vlog.
Bir şey alıyorlar. Ben de onları bekliyorum. Ela şu an Almanca sınavında. Ee, kıpkırmızı olurken. Ela Antep.
Almancacının yüzüne böyle yaptım. Ay! <laughs> Baktım siz Almancasınız. İlk bakışta öldüm, eridi gönlüm yaptım. Geldi, ben böyle yapmaya devam ettim. Öldüm, eridi gönlüm. Seni gördüm.
Kedi var burada.
Elini yapacak elini korkma ya.
Ay. Yapacak.
Elini.
Ay karşıdaymış. Ay. Ay. Herkes karşıda. Cevaplamayacağım.
Bahar'ın yanına gidelim.
Bahar'ı dışarıda bıraktık.
Biyolojiyle konuşuyor.
Okey.
Eridi gönlüm.
Bak, kalküllerimi daha kesmeyeceğim demiştim.
Sinem düştü.
Perçemlerimi yani. Ee, kestim. Ama biraz kestim ve biraz daha keseceğim muhtemelen perçemlerimi. Ee, çünkü şekil almıyor. Ben düzleştiriyorum. Uzun oldukları için bok gözüküyorlar.
Benimkiler de öyle bak. Sana şekil verecektim. Üşendim.
Ama senin çok az bir de.
Üşendim.
Benim çok.
Evet, ben bilerek açtım.
Şu an bir saçımı düzelteyim.
Benimki çok mu düzgün?
Bakayım.
Bahar'a bakalım gizlice.
Gelmediğiniz için çok şey kaçırıyorsunuz. Biz burada Girls Night tarzında bir Girls School yapıyoruz.
Size influence edeceğimiz yeni highlighterlarımız, e, rujlarımız, dudak kalemlerimiz, e, glosslarımız, e, kırk kirpik boyatıcımız, yeni
Bahar örsün öremiyorum ya. Öreriz öreriz.
<gasps> Yeni bir aynamız var.
kaliteli kaliteli aynamız, bir adet tarağımız var.
Döndür.
Siz yoksunuz.
Tamam, o olmadı şimdi. Bir dakika. Bunu nasıl açacağım? Geçen yılki oyun mu bu?
Ya sanki öyle geçen yıl oyun.
Benim hocam mı giriyor sizin dershaneye?
Yok.
Geçen sene hangi
Sizi yere mi topladınız?
Şey mi? Evet.
Burada kelimelerimiz göründü.
Neymiş bu?
Bunun kelimeleri görünmeden açmam lazım.
Hayır hocam. Geçen sene.
Gözünüzü kapatın.
Gözümde hala kalem var mı ya?
Sanki.
Bunu görünmemesi lazım. Normalde böyle değildi.
Gelecek mi?
Ben başta hocam.
Gidecek. Ömer'den aradım mı?
Açıp açtıktan sonra direkt sağ altta şey var.
Bir bakarım Bir babasıyla gelecek.
Gel.
Gördük ya.
Bakmayın, şuraya bakın gel.
Babası da katılacak. Babam da gelecek. Nasıl bırakacak? Nasıl bir şey?
Tamam.
Galiba öyledir.
Evet. Bakıyorlar. Acele. Tam ekran yaparsak sorun çözülür. Ha. Evet. Sevgili gençler. Geliyor. Telefonları kaldırın.
Benimki de laf
Kaldırın. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi niye ilkinden bana şey verdi ki? İlkinden mi harf veriyor?
Ne hocam?
Yani ben buna tıklayınca neden illa buradan mı değiştirmem gerekiyor sadece?
Ya hocam sağ tarafa tıklayınca sen gidiyorsun.
Hocam hem kadın direkt söyleyeyim.
Neyse. Buyurun. Yasa dışı olan bir durumu yetkili makamlara bildiren kimse.
Bir daha bir.
Şöyle el kaldırıp şey yapalım. İkisi de değil. Bir harf daha veriyorum.
Hocam hocam.
Söyle.
Bir.
Doğru.
Niye bu kadar yukarıda?
Güzel. Bakın çıkmıyormuş. Hemen ikiye bakın. Çiçekler bir. Kitaptaki kitapları veya bir daldaki gereçleri aran, arandıklarında bulmak amacıyla yer numaraları verilerek hazırlanmış kitap, defter veya fişten oluşan bütün fihrist demiş. Evet.
Kütüphane?
Olmadı.
Nasıl?
Var mı? Harf vereyim mi?
Evet.
Verin hocam.
Fihrist mi?
Hocam Doruk bakıyor telefondan.
Hile.
Var ne?
Aa, hocam muhbiri nasıl bir isim buldunuz zaten?
Hocam adını değiştirelim.
Biz nasıl bilelim?
Hocam puanı silin.
Nasıl?
Bence de puanları gitsin.
Bir daha olmasın.
Tamam hocam.
Hocam muhbir de oradan baktı.
Baktın mı? Doğru söyle.
Hayır hocam. Muhbir kolaydır.
Bak hocam bir insan nasıl muhbir?
Vallahi bak hocam.
Hocam.
Hocam onu bilmek zor ama yani. Bir anda aklına gelemez.
Hocam muhbir işte bir şey bir şeyden kaçıyor.
Delil yok delil. Elimizde delil yok.
Hocam muhbir ne demek desem söylemiyorsun
Biz gördük, telefonu alın hocam.
Ben az önce bir yapalım o zaman.
diyor. Doruk muhbir ne demek?
Var mı bunun var mı?
Hocam bir an ilham geldi.
Doruk muhbir ne demek?
Az önceki şey işte.
Söyle. Doruk, Doruk muhbir ne demek?
Var mı cevap? Bir harf daha veriyorum.
Söyleyemiyor.
Yok az önce şey yaptım.
Evet hocam muhbirin ne demek olduğunu söyleyemiyor.
Ya hocam az önce
E, açıkla.
Hocam bak.
Anlamdan geliyor bu
anlam, anlamdan bulabiliyorum hocam.
Sanki hakikaten böyle bir aydınlanma yaşamış gibiydim. Böyle birden geldi.
Evet işte kafam bir anda.
Muhbir.
Evet öyle oldu tamam. Var mı cevap?
Hocam ben bunu nasıl yazayım zaten ya?
Bir tane daha veriyorum. Yok size ya. Bunu artık bilin ya.
Ben hiç bilmiyorum.
Kategori mi ya?
Bir fotoğrafınızı alacağım arkadan.
Kitaplıktaki muhbir mesela
Değil mi?
Ya çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun. Azıcık şu tarafa gel.
Ödül var mı? Ödül mü? Aa, istiyorsunuz ödül.
Artı beş.
Evet hocam sözleri artı
Helal olsun, yüz yüz verdim.
Bana yüzüyorum.
Gel.
Harfi
Bana doksan beş yüz verdi.
Şöyle bir bundan da bir tane.
Aman basmayacağım.
Yeni soru geliyor.
Hadi bakalım.
Fotoğraf çekelim.
Notaları değerlerine göre seslendirmeyi amaçlayan müzik çalışması. Evet.
Solfej.
Doğru.
Solfej.
Ne?
Solfej. Sen nereden biliyorsun öyle bir şeyi?
Şey, diğer
Temizlikleri bir artı.
Ben bağlama çalıyorum ya yani. Hı. Ne bileyim.
Geliyor.
Hocam.
Tartışma.
Discussion.
Hocam iyi
Münazara değil mi?
El kaldırıyoruz.
Mübalağa.
Abartma.
İstişare.
Değil.
İstişare.
Münazara.
Yani. Münakaşa.
Sınıftan değil ya.
Çok kolay yani.
Geliyor.
Kimse bir onları.
Biz neyi bildik?
Kamil.
Güzel.
Evet, biz de parmak kaldırıyoruz. Parmak kaldırması gerekmiyor.
Daha hızlı el kaldırıyor.
Kaldırdık.
Ama onlar değil cevap verir.
Bıkkınlık. El kaldıracağız.
Orayı konuşuruz.
Uyuyor mu sandın? U, san, hı. A nerede?
Sıkın.
Uyumuyor.
Ya Türkçe olduğunu sanmıyorum. Aslında biraz önce söylediklerinizi buraya uydurmanız gerekiyor. Bu arkadaşların söylediği beş harfli A değil.
Ne söyledi?
Ne söylüyorsun?
Dur bilmiyorum ki.
Ya değil mi?
Ne söyledi?
Evet. Doğru.
Aa,
Şuradan bir fotoğraf daha alacağım. Bakalım.
Ben telefon
Sebze.
Aa, onu biliyordum.
Herhangi bir sebze.
Armut, elma.
Biliyordum.
Meyve mi onlar?
Garnitür.
Enginar.
Hayır. E, söyle de belki hayır.
Bu zormuş ya.
Garnitür falan mı?
Yok bu zormuş.
Hocam ben severim misin?
Bu bir sebze adı mı?
Bunun anlamını ben de bak bakacağım bir saniye. Eş anlamlısı.
Ya kanka sebze deyince ruhum şişti.
Hı? Ya ben biliyordum sebzeyle meyvenin kelimesi.
Yok yok garnitür falan değil ya. O garnitür başka bir şey. Vay be bak ben bunun mesela tam bu anlamı karşıladığını bilmiyordum. Biraz zormuş.
Harf alalım.
Harf veriyorum.
Sebzevat.
Sebzevat mı? Yaklaştı ama sebzevat diye bir şey yok.
Aa, sebzevat değil o.
Meyve var.
Veriyorum biraz daha.
Ben hocam.
El kaldırın.
Zerzevat.
Doğru.
Ama ya ben
El kaldırın. Ne yaptı? El kaldır, el kaldırın, el kaldır.
Hayır, öncesinde
Hayır, öncesinde el kaldırın.
Hakkınız yeniyor.
El kaldırın. Zerzevat.
Biz tat biriz işte böyle. Tat bir.
Hazır mıyız?
Ben bunu biliyordum ya.
Sebzevat ama iyiydi. Böyle bir şey var yok. Zerzevatçı geldi. Geliyor.
Ama benim eski sanırım.
Hile. Mecazmış.
Kumar.
Hmm. Aslında mecaz mı var mı? Mecaz var.
Hurda.
Evet.
Hurda.
Yok o hile hurdayı birlikte kullanıyoruz ama.
Söyle.
Harf geliyor.
Bekle başladım.
Devam et.
Oğlum her yerden blok çekiyorsun.
Oğlum her yerden blok çekiyorsun.
Dersin birazdan ne
Birazdan ne olacak? Hayır ya. Adam muaşeret mi? Yok. Bugün hangi?
O ne defterini göster.
Ne?
Ayran mı? On E.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, like butonuna basmayı asla unutmayın.
İyi günler YouTube. Çok öpüyorum YouTube. Çok öpüyorum.
kırk kere şampiyon
Sakın videoların S S'leri alıp garip hareketler yapmayın. Lütfen YouTube.
on ikide bu videoyu izlerken on ikide bu videoyu izlerken
Ne? on ikide kısarız biz kanka zaten.
beş üç bir dokuz yedi sıfır.
Tamam kanka yeter.
Yoruldum ha. Elim böyle kaldı.
Ay saçlara. Ay.
Bahar saçımda yeni modeller deniyor.
Ne? Dön bakayım. Ya güneş var. Şunu şöyle arkadan mı geçirsem şöyle? Şu arkaya atayım.
O bebek saçlar saklandı mı?
Saklamış sayılır.
Kesin saklanmadı.
Devam edeyim mi? Burada kalsın mı devam edeyim?
Nasıl devam edeceğim?
Şöyle buradan mı sanki yoksa arkadan mı devam edeyim?
Bakayım arkaya götürdüm.
İlk önce böyle bak.
Tamam arkaya götürdüm. Önde daha güzel gibi. Sence?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, <laughs> kaça kadar sayıyordum?
E git.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
O nasıl olmaktı? Ben şimdi seni çekeceğim.
Ne olur bunları koyma.
Koyacağım ki. Kantinde elli tane döner yapmışlar. Dönerler bitmiş. Sadece çiğ köfte ve iki tane falan pitos vardı.
Abi niye götlerini çekerek konuşuyorum?
<laughs> Tamam, seni çekerek konuşayım.
Hayır istemiyorum.
Neyse. elli tane şey döner on beş dakikada bittiği için aç kaldık. Onlar çiğ köfte aldılar. E yanında pitos aldı. Ben de almadım. Bahar.
Ee, beğenip, beğenip, beğenin.
Like atmayı, abone abone olmayı, dur olmadı.
Abone ol tuşuna basıp zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Yaren Vlog'da bugünlük bu kadar.
<laughs> Ama yani
Yaren tam arkamızda, çok utanıyor. Çok seviyoruz. Arkadaşlar beğenin. Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar videoyu paylaşın.
tamam.
Arkadaşlar çok öpüyoruz. Çok öpelim.
Videoyu sevin.
Çok öpelim hadi. Hadi bay bay. Kapa kapa.